Şimdi üç cumaya gidememek, mazeretsiz bir şekilde üç cumaya gidemeyenin kalbi mühürlenir neyi vardır? Hadisi vardır. Ama mazeretsiz, dikkat edin. Şimdi cuma namazının bir de şöyle bir şey var. Cuma namazı herhangi bir ibadet gibi değil, herhangi bir namaz gibi değil. Cuma'nın kılınış, değil mi? Geçerlilik şartları, sıhhat şartları. Fakat bunları üst üste koyduğunuzda bu şartların içerisinde okuduğunuzda ne geliyor? Yani e, dini otoritenin veya bu konudaki resmi otoritenin izni de olmadan da cuma kılınmıyor. Şu anda ülkemiz veya dünyamız ne yapıyor? Olağanüstü şartlardan geçiyor. O şartlar nedir? Salgın hastalıkla karşı karşıyayız. Salgın hastalıklara düçar olmasın. İnsanlar risk altındadırlar. Birbirlerine bulaşmasın. Hatta şimdi sağlıkçıların ifadesiyle söyleyeyim. Yani enfekte olmak diye bir tabir kullanıyorlar. Ee, ki ülkemizde de gerçekten bulaşma e, artık şeyi bir insanın bir insanın gerçekten Sağlık Bakanlığı'ndan dinlemiştim. Bakanlığın bizzat ağzından dinledim. Bir kişinin bir herhangi bir bakın şey değil, hayal değil diyor. Bir kişinin otuz kişiye bulaştırdığı nedir? Vakalar vardır diyor. Hatta bu insanın, bulaştıran insan sağlıklı, şey geçirmiş, e, ne diyeyim, süreci hafif geçirmiş ama bulaştırdığı insanlardan ölenler var. Dikkat ediyor musunuz? Peki böyle riskler ki ölenler de daha çok kim? Camiye hepimiz gidiyoruz. Gittiğimizde cami cemaatimizin yaş oranı kaç biliyor musunuz? Hep neler var? Risk grubunda. Peki bu insanları riske etmeme adına ne yapıyoruz? Resmi idare, otorite ne yapmıştır? Cuma'da Cuma'ya gidilmesini engellemiştir. O zaman ne yok? Şer'an, şer'an ne yok? Cuma'nın kılınması için izin yok. İzin yoksa o zaman ne yapmayacağız? Cuma kılmayacağız. Peki bir mazerete binaen Cuma'yı kılmıyoruz. Üç Cuma'da olsa. Mazeretsiz, keyfi bir durumdan dolayı kıl, kılmamazlık yapmıyoruz. Böyle olunca dinden de çıkmıyoruz. Böyle olunca da kalbimiz mühürlenmiyor. Hatta sonucunu söyleyeyim. Cuma kılmıyorsak ne olacak? Cuma'nın neyi vardır halefi, bedeli?
Öğlen namazı.
Öğle namazıdır.
Öyle namaz.
Cuma kılamayacaksak, o konuda izin çıkmamışsa o günün öğle namazını ne yapacağız? Kılacağız. O da onun bedelidir.
Peki kılarsak hocam?
Neyi?
Cuma'yı.
Geçersiz. Şart olmadan nasıl cuma kılacaksın?
İzni almıyor.
Rükün şartları yerine gelmiyor.
İçerisi değil mi?
Tabii. He?
Rükün şartları yerine gelmedi.
Yani Cuma'nın kılınabilmesi, geçerli olabilmesi için şartlar olmayınca Cuma'da olur mu? Örneğin basit bir örnek vermek istiyorum. Ee, yani mesela diyelim ki abdest neyin şartlarından? Namazın şartlarından birisi.
Namazını evet.
Abdestsiz ben namaz kıldım. Olur mu? Ben kıldım, kılarsam ne olur?
Olmaz.
Geçersiz olur. O da onun gibi bir şey. Ben sadece bir kıyas için.